Günümüzde kilo vermek farklı metotlarla aslında eskisinden daha kolay. Bunların başında bariyatrik cerrahi dediğimiz mide küçültücü ameliyatlar var. Bir de şu an zayıflama iğnesi olarak bilinen G L P bir agonistleri var. Bunların ikisi de hızlı bir şekilde aslında kilo verdirtirken orada esas bakılan şey vücudun dıştan nasıl gözüktüğü ama vücudun içinde göremediğimiz çok kilit üç organda bunun getirdiği ciddi negatif riskler var. Bunlar karaciğer, pankreas ve safra yolu. Karaciğerde hızlı kilo vermenin yarattığı ana dezavantaj karaciğerin paradoksik olarak yağlanması. Yani kilolu bir insan zayıflarken karaciğerindeki yağlanmanın azalması da istenilen bir etki olmakla birlikte çok hızla haftada bir kilodan daha fazla kilo verdiğinizde, iki kilolara vardığında haftalık kilo kaybı, karaciğerde paradoksik olarak yağ birikmeye başlıyor ve karaciğer yağlanması aslında kötüleşebiliyor. İkincisi, özellikle G L P bir denen zayıflama iğneleri pankreatit yatkınlığı olan insanlarda pankreatit yaratıyor. Bir de hızlı kilo verme ister ilaçlarla olsun, ister bariyatrik cerrahi sonrası olsun safra taşı oluşumunu kolaylaştırıyor. Dolayısıyla bu noktada da safrayı sulandıran bir takım ilaçlarla müdahale etmek lazım. Eğer buna rağmen kontrol edilemiyor, safra çamuru ardından safra taşı oluyorsa da gerekiyorsa safra kesesi ameliyatı yapmak lazım.